Evet arkadaşlar, yeni bir seriyle daha beraberiz. Bugün Payday 2 oynuyoruz. Biraz geç geldi biliyorum, işte bazı sorunlar falan çıktı. 9 level falan öyle çok 4 3-4 tane falan maç attım. İşte normal görevlerde, bir de online'da. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Biliyorsunuz Call of Juarez Gunnisher'a bırakmıştım. Onu olmadı işte, bir tane şuradan şu 100.000 buna evet girebiliriz. 100.000 dolar. Bakalım girebilecek miyiz? Aha, giriyor. Vallahi giriyor. İşte biliyorsunuz işte video koyamadım bayağı uzun bir süre. Elimde bir oyun yoktu çekecek. Bu geldi. İşte yeni bir oyun alana kadar bu bayağı uzun bir seri olabilir. Bilmiyorum ama belki 20, belki öyle daha düşük olma ihtimali de var. Belli olmaz işte, bunlardan böyle devam edeceğiz. Yüklense de biz de başlayabilsek. Şimdi oyunun içindelerdeyiz ha. O yüzden herhalde
Okay, we're going to pay a visit to the Tasteful Club and liberate their cash reserve. Nothing special. Find the manager's office, contain the crowd, make sure we'll leave in one piece. Oh, and there are probably rival Russian mobsters there.
girelim de biz de en basit.
I know, Vlad is not being forthcoming with me either.
Daha böyle daha iyi sanki. Allah, herkes beni bekliyor. Evet, adamlar şeyleri koymuş, adamlar Allah. Ha, bu bölümü biliyorum. AK-47 almıştım. Bunu yeni aldım. Ya, gerçekten şunu kısalmamız lazım. Bakalım. Evet. Hadi koş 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 koş. Adam nerede? Allah, girmiş. Girmiş içeri. Üst kata çık. Buradan adam giriyor biraz. Bak sen koydum ha, iyi. Bakayım ben koyabileceğim. O her yeri C4 koymuş. Buradan böyle hop, camı da kıralım. Camı da kıralım. Camı da kıralım. Biri gelirse buradan. Allah. Öbürünü daha gördüm.
Başka adam. Allah sivil teyze de, Allah sivil mi öldü? Allah onu görmedim. Allah o da mı sivil? Allah ben Allah sivil katil oldum. Ha, kaç saniye kalmış? 200. Oo daha çok varmış ya. Aman Allah burayı koruyayım. Allah kim sıkıyor? Allah sen kimsin? Allah. Allah öldüm. Allah öldüm. Sen de gel at. Allah. Allah. Herkes burada. Allah yere düştüm. Allah. Sık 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 at. Sık. Adam yere düştü. Sen ne? Sen neredesin? Allah ölüyorum. Sen de öl. Allah beni kurtar. Ben de öldüm. No, 8 saniye. Allah daha ilk bölümde öldüm. Hayır, bana yardım edin. Allah öldüm. İnanmıyorum. Çok kötü. Bitti. <laughs> Öldüm. Olamaz. Olamaz. Çok kötü. Bildiğin yani ben noob'um yani ben aimless. Çok kötü. Bence öldüğümüze göre çıkalım. Da belli olmaz. <clears throat> Ha bırakmalarım. Ha bizi bırakacaklar mı? Ha o zaman tamam. Galiba bırakacaklar. İnşallah bırakırlar. 1,5 dakika bekleyelim. İşte konuşalım. Ne yaptınız, ne ettiniz? Bana siz de bana anlatın. Ben de size anlatayım falan. Öyle geçsin yani. Ne yapalım? Dediğim gibi uzun süredir video çekelim. Yeni gelirse ne gelir? Herkes GTA çekiyor ama konsolum yok benim. Ben çekemiyorum GTA. Sonra PC için belki bir Call Ghost olabilir. İşte belki farklı farklı şeyler, öyle ilginç şeyler falan, öyle bir şeyler olabilir yani, belli olmaz. Ben orada tek kaldım bir doğru, çok bana koydu biliyor musunuz ya. Release diyor ama yani release serbest mi var? Beni serbest bırakırlarsa çok iyi olur. Beni serbest bıraksınlar. Dur bakalım, belki bakın o süre dolduğunda bırakmazlarsa çıkalım artık.
Allah kontrolör. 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 Bizde kal kontrolör. Kontrolör geldi abi bize. Bakın adam ona yardıma gidiyor mu? Gitmiyor. Şeref bunlar hepsi. Hepsi hain bunlar. Hepsi şerefsiz. Biri de beni kurtarmadı. Onu da kurtarmadı. Adam bir şerefsiz. Ya git sen. Aa, adam ah salak o da düştü. Bakayım süre doldu ama. Aha geldik. Aha vallahi geldik. Aha devam ediyoruz. Tamam adamlarla dolaşayım vallahi. Ya çok da oynamadım oyunu, o yüzden pek de bir bilgim yok oyun hakkında. Bir de bana sıktı ama senin de ağzını burnunu. Bağırım neredesin? Allah burada, Allah vuruluyor. Allah. Allah. Bunlar nüfusları çok. Allah adam giriyor. Allah aşkına sen bir videoyu işgal ediyorsun şu anda, farkında mısın? İşte hepsi ulan cahiller. Adam geliyor, abi Allah seni öldürüyor. Bakayım Allah. Allah ekber bir yerden vurdu. Allah. Allah biri girdi evet. Sen mi girdin? Bu da giriyor. 4, 3 birazdan gireceğiz. İnşallah. İnşallah. Giriyoruz galiba. Evet girdik. Bakın burada bir şey var mı? He. Bu adam kasaya şey yapıyor. Bizim amacımız open the safe. He, anladım. Kaç saniye? 200 saniye. Restart. Allah adamlar orada. Allah hepsi orada. Hepsi orada hepsi. Ben oraya gitsem adam oyunda kasıyor ama bazen. Şimdi oraya bir deneyelim biz. Ve oraya Allah gidemiyor. Niye? Ben o adam mı? Bak değilmiş. Ben oraya nasıl gideceğim? Ha bizim adam gitmiş, iyi, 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 sorun yok. <clears throat> Birazcık da sesim sanki böyle bir kalın gibi. Seni de bağlayalım mı? Bağlayalım seni. Seni bağlayalım, sen ölme. Demek üst katta başka sivil var mı? Burada başka hareketi yapamıyoruz demek ki yok. O da tek kimse. <laughs> Jammer'ımız var. Jammer burada neye yarayacaksa çok merak ediyorum. Yani niye aldım ben böyle bir şey.
Adam artık yani alamayacak olan hiç polis yok. Yok böyle. Allah. Allah mermi yiyoruz. Allah. Allah Allah gördünüz. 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 Allah. Allah. Broxy seni koruyor. Broxy değerim abi çok ışıklı bir şey görünüyor. Allah yukarıdan iniyorlar. Allah. Allah Broxy bütün mermiyi seni korumaya adadı. Sen değerim biliyorsun. Allah Allah. Allah adam düştü. Ha bizimkiler oraya gitti. Diyorsa oradan geçemeyeceğini biliyor. Mal mal. Allah şunu restartlamamız lazım. Allah çok bu matkap oyunu vuruyor ya. Bu matkapları nereden alıyorlar ya? Allah çok kötü. Adam gitti. Allah vallahi gitti. Abi Metik Doktor BG olan yok. Allah o da gitti. İkisi de gitti. Allah sıkıyorlar. Ben gidiyorum. Arkadaşlarımı kurtaracağım. Koşun. Koşun. Adam yok. Serbest. Allah yukarı çık. Allah burası yukarı. Allah ben burada kaldım. Vallahi burada kaldım. Vallahi de kaldım. Allah sen siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Allah. Allah. Hepsi düştü mü? Allah koşun. Ben buradan nereden çık? Allah. Oyun bitti beyler benim için. Sen öl. Sen de öl. Allah sen kimsin? Adam ya şuradan herhalde. Yukarı çıkıyoruz. Sen. Hadi 30 saniye daha dayanın. Allah nereden vuruyor? Allah. Çok ışık var, hiçbir şey göremiyorum ki. Sen açıldın mı? Hadi be yavrum, hadi 5. Hadi açıl, açıl. Hadi. Açsana oğlum. Ben şu parayı alayım da. Ne olur ne olmaz.
Ve mermimiz bitiyor. Belki böyle daha hızlı gideriz. Sonra bir polis gördüm. Ben de polisler nereden spawn oldum? Hadi bekle koş. Koş koş. Allah. Allah koşun. Allah girdik. Bakalım 15 dakika oldu galiba. İkinci günü varsa ikinci günü oynayalım. Yoksa bakalım yani bize ne kadar geliyor? 27.000 lira. Yani iyi para. 35.000 lira mod. Bakalım kaç level atlayabileceğiz mi? Hadi. Ve atlayamadık galiba. Aa, bu sefer atlayamadık. Olsun. Belki bir level atlamış. Şunu aç. O silah. Ben bir parça yani. O AK-47 herhalde o Wooden gibi. Bayağı iyi. İkinci günü var mı acaba? Yok.
Özür dilerim bu bölümlük ama bu kısa böyle bitirmek zorundayım. Bu bir seferlik bir şey. Geri kalanların hepsi daha uzun olacak. Size taahhüt veririm. Söz veriyorum. Diğer kalanların hepsi uzun olacak. Bir sonraki videoda ve bizi attılar zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. İyi geceler. İyi akşamlar. İşte ne zaman izliyorsanız videoyu. Görüşürüz.